Atlayın abi.
Lan birbirimizi düşürdük. Geliyor, biri daha geliyor.
Geliyorum ben de. Çok az kaldı.
Şu adam mı?
Kaç. Kaçtı. Armoru yok.
Kaldır abi, ben seni koruyorum.
İçeride.
Yukarıya mı çıktı?
Kırk kat yok burada. Aa burada. Aldım.
Ben çıplak bir adam düşürdüydüm de öldüremedim.
Öldürdüm ben, öldürdüm hepsini.
Hı, tamam. Eyvallah.
Positive I D on the bounty target. Eliminate them.
Abi oradan o kadar yavaş atıyor ki adamla birbirimizi vurma ihtimalimiz oluyor ya.
L M G here.
Sniper rifle.
Aynen, iyi dümdüz ettin harbi. Hı. Ah. Zıbam. Abi Bounty ne güzel bir yere vermiş ya. Allah'ım esirgesin.
Ezmeye çalışabilirim isterseniz.
Yakın bir yere vermiş ya.
Aha.
Görev yapıyorlar.
Ne oldu?
Aa yakın. Şurada.
Let's go.
Görev yapıyorlar.
Hakan da. <laughs> Hakan üç yüz altmış derece döndü amına koyayım.
Evet, aracı görüyorsunuz. Gördüm.
Birisi de girdi oraya. Orada iki grup var. Ya da kendi şeysi kaldırdım.
Moving up.
U A V online.
Request recon flyover.
Geliyorum.
Going out.
Allah Allah.
Good copy. U A V beginning flyover.
Abu. Aracın şeyini kaldırabilirsek süper olur ya.
Pardon.
Çatıda Kaan.
Contact.
Orada iki fight yapar.
Çatıda abim işaretledim.
Göz göremiyor.
Ha, ha.
Gas is moving. U A V is out of fuel. Returning to resupply. Enemy U A V overhead.
Bir gelişini nasıl bıraktı bu?
Aa siktir ya.
Gel abi şey gel gel.
Helal Hakan'ım.
Your teammate was sent to the squad.
Adam.
İçeride bir kişi var abi benim öldüğüm yerde.
Adamı aldım da sen düştün.
Sıkıntı yok.
Beni vuruyor sen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Welcome to the Gulag.
Kusura bakma.
If you survive, you earn your freedom.
Orada Murat abi ateş ediyordu.
The fight has begun.
İkisi dalmak zorunda kaldım ya.
Biri sıkıyor.
Time for a fight. You can taunt the enemy while you're waiting.
Çok iyi abi.
Words are effective, but rocks work better.
Temiz orası artık.
Aynen. Team wipe dedi.
Tamam o zaman ben store'a yakın duruyorum.
Ay bu benim olmadı. Ha benimki karşıda.
The fight has begun. Get ready to fight. You're next.
Oğlum duvara ne atıyorsun ha?
Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. It's time. Break some. You're going back to the front line.
Eğim koyacaksın, eğim.
İstersen buzlu atıyor veya.
Ben şuna iniyorum.
Sen silahlarını in, ben alırım.
Objective is to eliminate the bounty target.
Yakın verdi. Gidelim.
Trophy system deployed.
Görevi yapıyorlar orada.
Yine bir tane görev.
Bizim şey abi, bounty.
Herhalde görev içeride yapıyorlar. Ha içerisi.
Trophy system deployed.
İyi atladın ha. Ben içeriye üst kattan girebilirim şu merdivenden tırmanıp.
Allied U A V overhead.
Acele etme. Aa, karşıya atladı. Burada.
There, I'm moving.
Ben içerideyim.
Tam altında.
Bounty target is down. Well done.
Ah be.
Kaan'ı düşürdüm.
İki kişi birden geldi.
Yapma be.
Birisi kör etti beni ya.
İki kişiler geldi.
Teammate was sent to the gulag. They'll fight.
Vay geliyor Hakan'ım. Helal.
Wipe.
Bir flash attı orada. Ortalık.
Kulaktan geçerseniz iyi olur.
Yok şey Murat abi almamız lazım.
Aynen şey. Ben
Tamam.
Tamam.
kulaktan geldim ya.
Tamam o zaman ben gideyim kaldırayım.
Tamam abi.
Bounty target is up.
Araç geliyor abi.
Take him down.
Benim önüme verdi.
Teammate has been cleared for redeployment.
Geliyorum yanına.
Aldım. Bir daha.
Friendly drop bag headed your way.
Biri daha var.
Of!
Öl öl bitmiyor.
Bounty target is down. Well done.
Değil mi? <laughs> Vur vur bitmiyor abi.
Abi Allah kahretsin.
Abi ben şu aracı alayım kaldırayım.
Lan bir de
Beni çektiniz mi abi?
Yok çekemedik abi. Sayko çalışmaya gidince.
Gas is moving in. New safe zone located.
ya bir de dördü de A T V'de A T V'ye şarjörü boşaltıyorum, hiçbiri ölmüyor. Hepsi emdi mermileri.
Abi kaldırdım.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Loadout'umuz nerede? Burada abi.
I have a care package here.
Abi bizim buraya inebilirsin direkt.
Kamyon geliyor abi.
Aynen öyle yapacağım abi.
Abi önüm, önümde adamlar var. Ya siktir ya.
Tüh.
Abi loadout'a dönelim isterseniz ya.
Your teammate was sent to the gulag.
Oraya döner
Buraya dönün.
Fight for a chance to redeploy.
alırız Hakan'ı geri.
Aynen.
Enemy U A V overhead.
Ben para sıçıyorum yani. Self revive alırız, onu bunu alırız. Kulak yok. Risk büyük.
Your teammate was broken. They're no longer with us.
Adamın bir tane kalmıştı ya C dörtten. Öldüremedim. Ne kaldırırsınız.
This is Falcon three oh. Good copy. U A V beginning flyover.
Buraya beş tane plate bıraktım yere. Paramın da attım hepsini.
Yakında adam var.
Adam şuraya iniyor. Çatıya iniyor.
Gas is inbound.
Çatıda adam. Kulaktan gelmiş. Sanki kamyonda birini gördüm. O şimdi şey atlayacak.
U A V is out of
U A V ben aldım şimdi.
Bu dağda.
Burada çatışıyor
returning to resupply.
Moving this way.
squadlar.
Ben, ben, ben attım parayı.
Keep to the safe zone and get ready for incoming.
Parayı da attım.
Helal.
Bana mermi lazım. Toplamam lazım.
Abi buralarda mermi sıçıyor. Öldürdük ya A T V'de adamları.
Tamam. Okey.
Sniper var.
Ne herkes recon yapıyor ya?
Yeri öğrenmeye çalışıyorlar ya. Şey dar alan kısmı.
Abi unutmayın, kulede adamlar vardı. Kamyondu.
Birini öldürdüm.
Yani onlar buraya gitti herhalde.
Öğeniz varsa bir basın abi.
Bastım şef.
Allied U A V overhead.
Sen de mi bastın?
Abi buradaki tüm mermiler gitmiş.
Birini daha düşürdüm.
Biri dolanıyor şef. Helal.
Wipe. Bra wipe.
Helal sen.
Sniper var sağ üstte dağda.
Yakın.
Nasıl ölmem be.
Burada hala adam mı vardı?
Vardı şef. Şuraya sinmiş.
Oha.
Şurada sniper team var.
Adam bunca hengamenin içerisinde nasıl burada yer etti kendini, onu hayret ettim ya.
Aha bak şey aldım. Barut.
Kırık. Şurada.
Tamam anlaşıldı. Allah'ını
Geliyorum şef.
Öldürdüm.
eline sağlık.
Helal.
Kaldırabilir misin?
Kaldırma ben.
Kaldır kaldır.
Yukarıda bir kişi daha var.
Eline sağlık.
Gösterdiğiniz şey vardı.
U E V bastım.
Tamam eline sağlık abi.
Dark Driver vardı.
Sniper.
Hakan önünüzde adam görünüyor.
Önünüzde adam var.
Yedim. Mermi ihtiyacım var benim ya.
Al atayım.
Şeyin, Kaan'ın olduğu yer sıçıyor.
Tamam.
Dikkat abi.
Eyvallah Hakan.
Arkamız var. Bu okul bakmış.
Şimdi biz daha çıkıp bu buradakileri yapabiliriz.
Abi şuraya adam gitti diye düşünüyorum.
Sepete gideceğim ben.
Diyorum.
This is Falcon three oh. Good copy. U A V beginning flyover.
Wipe.
Helalsin.
You're losing ground.
Siz alın abi. Bounty'yi ben alınca bounty bozuluyor. O işaretli bounty'yi alın da.
Returning to resupply.
Para lazım.
Tamam ben gidiyorum.
Hiç para kalmadı. Suyunu çekti.
Görev bitti.
Burada kamyon var abi. Aa, bitiyor değil mi? Aynen bak dediğim oluyor ha.
Burada adam çünkü.
Yanındadır, yanındadır.
Siktir.
Koş ya.
Aa bu ne?
Öldü abi öldü.
Abi dur.
Baklava kendini de patlat. Adamın iki baklava.
Haydi gidiyoruz mu?
Bir şeye gidelim, sepete gidelim.
Tamam, bounty de orada sepet.
Hakan'la Murat abi şey alsın. Misafirler.
Aynen.
Şimdi bounty'yi hiç almayak.
Bir ben, bir, bir ben, bir ben alabilir miyim?
Tamam. E, al. Atladık abi.
Gel Hakan.
Sepete olabildiğince yaklaşıyorlar arabayla.
Şurayı kapattım ben. Bastım para abi.
Consolation Loot Award'ı. Aa biz almışız şeyi.
Maksimumda mıyız?
Aynen.
Aa, aldım.
<laughs> Bir de çok görülmez bu olay ya.
Aynen.
Dün de olduydu.
Şey, e, kaç kişi de U A V?
Bende var.
You evaded the enemy trackers.
Aa, para geldi.
Ha bu kadar.
Allied precision airstrike incoming.
Adam işte abi.
Be aware.
Şuraya gidelim abi, gelin. Bence şimdi verecek bounty'yi.
Birisi şey mi? Javelin mi atıyor? Bir şey mi atıyor ya?
Ben ben attım abi.
Gas
Aa, tamam.
Hadi Hakan.
is closing. Get to the new safe zone.
Şeyleri alıp
İyi yaptı şef.
Hakan.
Hakan sendeyiz. Hakan sendeyiz.
Yakalamıştım ben.
Tamam.
şuna git abi gidecek.
Ben alabilirim ya.
Ben alırım istersen.
Al, al abi. Çatıda abi.
Çatıda.
Aynen.
Aa, alırım ben onu ya.
Aynen. Bravo.
O oyun Quarry'de mi bitiyor?
U A V var mı? Bir basa basalım abi.
A- al alamadık görevi.
Ha tamam, vermiyor.
Basabilirim.
Bas abi.
Allied U A V overhead.
Ha, ben dedim ki şu, şu adamlar var.
Şura. Şurada dört kişi.
Abi de.
Gördüm. Geliyorlar.
Önüne çıkacak şey.
Ha, tamam tamam ben yattım abi.
Gas is moving.
Geri ayrıldılar.
Bizi görmüş olabilirler.
Şurada bir. Şurada bir, iki.
Maviye gidiyorlar mavi.
Yok yok, tam işarette şef. Mor işarette.
Birini düşürdüm.
Taş arkası.
Allied U A V overhead.
Düştü. Diğerleri zeminde.
Enemy U A V overhead.
Kırık.
Ne sıkıyorsun?
Wipe oldu.
Sülaleni sikeyim.
Bir daha var sanki.
Arka tarafında. Sepetin hizasında aşağıdaydı şef.
Biri düştü, diğeri eve girdi.
Ben iyiyim.
Yok şef. Birden.
Ev ev.
Dur dur dur.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Dur.
Oha, orospu çocuğu kapının ağzına şey atmış.
Kaldırmayaydın keşke. Aman şef.
Ben kendimi kaldırırım beyler. A- siz şey yapın. Adamları avlayın.
Gas is moving in. New safe zone located. Final deployment is ready.
Arkanda bir yerde. Wipe herhalde.
Wipe mı?
Ben bir kişiyi öldürdüm.
Birini düşürdüm ama. Ben de öldürdüm şef.
Tamam.
Friendly drop bag headed your way.
Vendor here if you need supplies. Vendor here if you need supplies.
Allied U A V overhead.
There, I'm moving.
Kahverengi.
Aynen abi.
Abi sırttalar. Biri burada, ikisi orada.
Aynen, kaç geri gidiyorlar.
Ben de plate yok ama.
Atayım abi. İki tane attım.
Eyvallah şef.
Bir daha var gitti.
Geri çekiliyor.
Artıcı.
Onu aldım.
Eline sağlık.
Helalsin. Birisi uzaktan sallıyor.
Oo. Kulağımın yanından geçti.
Şurada. İşaretledim.
Binanın içine kaçtı.
Erkek. Nasıl da atıyor bak.
Safe kapanıyor.
Adamı gördüm.
Gazın içinde kaldı şef.
Şurada adam.
O down oldu.
Tamam.
Sola doğru gidiyorum şef. Helalsin.
Şurada.
You've got gas inbound.
Diyorum.
Safe zone relocated. Ten remaining.
Wipe.
Keep it up.
Vay be abi.
Versin.
Abi A R lazım var mı? Fazla.
Atıyorum abi.
Ya.
Bir tane atabiliyorum.
Tamam eyvallah abi.
Oğlum bu içerisi full A R. Bu, bu- burada ordu indirdik ya.
Ha, bura mıydı ora?
Evet evet evet.
Abi otuz metre bir kişi var.
Ah eyvallah ya.
on altı.
yirmi beş metre bir kişi. Adamı gördüm.
Aldım abi.
Burası şey sıçıyor abi.
Y- yine ne anamız kaldı.
Hostiles in the area.
Armoru patladı.
yedi kişiyiz abi. üç yukarısı.
You've got gas moving in.
iki takım. dörde üç.
Abi bir kişi şunun içinde.
Tamam.
Hemen şu önümüzdekinin içinde mi?
Evet.
İçeride.
Get to the safe zone and get ready for.
İçeriye girmedi bomba.
Düştü. Ya o sniper.
İçeriye gir.
Pardon.
Sniper yuka yukarıda.
Get
Yanına
Gel dostum.
up! I've got you!
gösterdim ya.
Orada kaldırma. İçeri gel.
Tamam bastım artık ya.
Ben koruyorum. Abi çok yapışık durmayalım.
Sepette adam kaldırdılar.
Bir R.
İki kişiyi kaldırdı.
Bir R P G.
Ad
Tepede bir. Tepede bir. Kırık. Şurası. Mor bir.
Düşürdüm.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Allied precision airstrike
Adam buraya indi.
Murat abi altında adam.
incoming. Be aware.
Allah kahretsin hadi.
Köpeği tutturdum.
Helal. Diğerleri de sağında. Bu istikamet.
Never mind.
altı, dört, sadece iki kişi kaldı şef.
Tamam sağda abi ikisi de yanlış görmediysem.
Five remain. Stay alert.
Bir kişi kaldı.
You're losing ground.
İçeride olabilir mi ya? Değildir herhalde. Şurada olabilir mi ya?
Dağdaki sniper öldü mü?
Yok, onu dokunmadık biz.
Öyle bir şey diyorduk.
Yo daha da değil ya.
Gördüm. Görmedim de Heartbeat de bu, bu istikamette göründü.
Small caliber here. Moving up.
Primary objective complete.
Biri öldü.
Helal.
Böyle.
Gaza mı öldü? Ne yaptı?
Bağırdı çünkü duydum.
Elinize sağlık abi.
G G guys.
Adamın birinde o evli çatıştığımız yerde her şey vardı. Dragon Breed vardı abi. Herif bana bir çaktı cayır cayır yandım ben.
Arkandan dolanan tip değil mi? Merdiven başı.
Ben gazla kendimi kaldırdığım yerde.
Ha.
Yine elli üç kill falan var abi.
İyi. Bu yayında iki tane YouTube'luk video çıktı.